Saygıyla selamlıyorum, hayırlı günler diliyorum. Ben de birkaç kelam etmek istiyorum. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın asgari ücretle alakalı hepimizin beklediği rakamları açıklayacağı bir televizyondaki programı hep beraber izleyelim. Tabii ben saygıdeğer değerli vekil arkadaşım benim Erzurum'la ilgili sözlerine katılıyorum. Hem yaz hem kış aylarında Erzurum'a gitmiş biri olarak sizleri Erzurum'a davet etmesini beklerdim. Ama ben bir Balıkesir milletvekili olarak bizde kayak merkezi yok. Termalle alakalı kış aylarında özellikle değerli basın mensubu arkadaşlarımızdan gelmek isteyenler olursa memleketim Balıkesir'e, seçim bölgem Balıkesir'e davet etmek isterim. Gelirseniz de memnuniyetle ağırlarız temennisiyle sözlerime başlayalım. Tabii değerli arkadaşlar, ben sizler aracılığıyla milletimize şunu hatırlatmak istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ama YouTube'dan ama internetten yapılan ama şu andaki bütçe görüşmeleri ama daha sonraki görüşmeleri lütfen izleyin. Kimin ne konuştuğunu lütfen izlemesini herkesin, özellikle kendi illerindeki milletvekillerinin hangi konularda neleri dillendirdiğini veya genelde herkes siyasete, Türkiye'de bir siyasete, iki spora tüm bizim insanlarımız ilgi duyuyorlar. Bu çerçevede bu hatırlatmayla birkaç kelam etmek istiyorum. Şimdi Büyük Millet Meclisi'nde bir dil kullanılıyor. Devletin başı olan, devletin cumhurbaşkanı olan, başkomutan olan bir şahsa hakaret ediliyor. Bütçe görüşmelerinde bunların hepsini defalarca dinledik. İçeride az önce de dinledik. Yok sarayın bütçesiymiş, uçan saraymış, yüzen saraymış, gezen saraymış, batan saraymış gibi gibi gibi. Yani bunlarla alakalı olarak muhalefet partilerinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, HDP'nin, İYİ Parti'nin hangi maksatla bu dili kullandığını ben gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu dil bizim milli, bizim kimliğimizi yansıtan bir dil olmadığını düşünüyorum. Çünkü bir güzel söz var, diliniz kimliğinizdir diye veya iç küpte ne varsa dışarıya o sızar diye bir söz var. Şimdi ben sizler aracılığıyla soruyorum. Daha dün yapılan toplantılarda devletin valisine sömürge valisi ifadesi neyi çağrıştırıyor? Devletin güvenlik güçlerine, askeri veya polis güvenlik güçlerine faşist güçler ifadesi neyi amaçlıyor? Yine sizler aracılığıyla aziz milletime soruyorum. Türkiye bildiğim kadarıyla bir ülkeyle savaşmıyor. Türkiye bildiğim kadarıyla Fiili olarak sıcak savaş atmosferinizde en azından ben varsa bilmediğim cehaletimi lütfen bağışlayın. Hapishanelerdeki esirlerimizi saygıyla selamlıyorum. Hapishanedeki rehin tutulanları saygıyla selamlıyorum diye söze giriş yapılıyor. Ama burada milliyetçi kimliğiyle ön plana çıkan İYİ Parti'den ses seda yok. CHP'den ses seda yok. Yani bizim Türkiye Cumhuriyetimizde hapishanelerinde şu anda ben gerçekten bilmiyorum. Rehin var mı? Gerçekten bilmiyorum. Esir var mı? Ya siz %52 oyla gelen, halkın oyuyla gelen, iş başına gelen, 20 seneden beri girdiği bütün seçimleri birincilikle kazanan bir kişiye sen hakaret edeceksin. O kişinin çalışma arkadaşlarına atanmışsın sen deyip ağza gelinmeden yani Ş ile başlayan Z ile biten kelimeler olmak üzere, S ile başlayan Z ile biten kelimeler olmak üzere ne kadar hakarete maruz tutanaklarda vardır kelimeler varsa ben huzurlarınızda o kelimeleri kullanmaktan ar ediyorum. Kullanıyorlar. Sayın Bakan da insan, etten, sinirden, kemikten yaratılmış, cevap veriyor. Ama vay efendim ben seçilmişim, halk beni seçmiş, sen atanmışsın. Bu bakanımız, bu bakanlarımızın hiçbiri, hepsi tabii ki belli bir görev, yasal hukuk çerçevesinde görevlendirilmiştir. TBMM'de gelmiştir. Hepimizin ettiği yeminin aynısını etmiştir. Hepimizin sahip olduğu haklara sahiptir ve bunların hepsi atanmış olmakla birlikte adanmış bir vaziyette çalışmaktadır. Ben bu uslubu milletimizin takdirlerine havale ediyorum. Hakaret edeceksin, küfür edeceksin, bakan kendini savunacak, yok sen savunamazsın diyeceksin. Aynı muhalefet yine 3 partinin de bütçe görüşmelerinde kullandığı bir söz var değerli basın mensupları. KHK'lara af çıkartacağız. KHK kapsamında kimler görevden alındı, kimler tutuklandı veya yargılandı? Benim bildiğim kadarıyla PKK mensupları, PYD mensupları, YPG mensupları, FETÖ mensupları, DH mensupları, DHKPC illiyet bağı olanlar bunlarla birlikte devlet memuru iseler KHK ile görevden alındılar. Şimdi bunların dile getiremedikleri arka plandaki bir soruyu ben sizler aracılığıyla bu HDP'yi kastetmiyorum, CHP'ye ve İYİ Parti'nin genel başkanlarına ve yöneticilerine soruyorum. Bunun KHK'lara getireceğin affın bir sonrası acaba Pensilvanya'da yaşayan FETÖ elebaşını da kapsayacak mı? Acaba İmralı'daki bebek katilini Kürsüde önce sayın dedi, ondan sonra pardon mardonla geçiştirdi. İYİ Parti yavaş yavaş, yavaş yavaş kendi seçmenini CHP, HDP, İYİ Parti, AK Parti karşıtlığındaki ittifakı hazırlıyor. Bunun da dil sürçmesi olarak görmediğimi ifade ediyorum ve huzurlarınızda bu affı da hem FETÖ liderine hem İmralı'daki caniye getirecekler mi? Onları da basın aracılığıyla sormak istiyorum. Şimdi ben sözlerimde bizim Dışişleri Bakanımıza şu soruyu sordular. Efendim AK Parti'de kimler Henry Barkey ile, kimler CIA ile görüşüyor? Dışişleri Bakanımız da çıktı. AK Parti'de o kişilerle görüşen yoktur dedi ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Amerika şubesinin Amerika temsilcisi olan bir zat, Yurter Özcan ismindeki bir zat görüşüyor dedi. Kimle görüştü? Henry Barkey ile görüştü. Kimle görüştü? Amerika'daki Richard Kramer, Ulusal Demokrasi Vakfı ve Türkiye ile ilgili aleyhte propaganda yapanlar, FETÖ mensuplarıyla beraber ortaklaşa çalışanlar, CIA'nın arka bahçesi olarak görülen bir kişi. Kimle görüştü? Anna Adele Makanju ile görüştü. Kimle görüştü? Yine Demokrasi Savunma Vakfı adına Birleşik Arap Emirlikleri ile de yakın ilişkisi olan John Hannah'la görüştü. Kim görüştü? Ve Yurter Özcan görüştü. Sayın Bakan'ın bu konuşmasını CHP'li milletvekilleri ayağa kalkarak olur mu öyle şey dediler. Sayın Bakanımız hani futbolda VAR var ya, VAR'a gitmeyin ama Amerika'da Türkiye'deki kadar olmasa siz IMF ile ilgili otel odalarında yaptığınız toplantıları her ne kadar gizleseniz bile Amerika'da bu gizlenmiyor. Türkiye'deki VAR gibi Amerika'da FARA denilen bir olay var dedi. İşte buyur. Ben de onu internetten çıkarttım. FARA'da 14 Temmuz. Hangi tarih? 15 Temmuz'un bir gün öncesi. Yurter Özcan gidiyor. Ulusal Demokrasi Vakfı'nı ziyaret ediyor. Richard Kramer'le birlikte görüşme yapıyor. Yine Dan Mariaskin'le bir görüşme yapıyor ve Henry Barkey ile bir görüşme yapıyor ve bu şahıs milletimiz kanlarıyla canlarıyla sivil bir şekilde 15 Temmuz'a mücadele ederken yine 16 Temmuz 03.04 tarihlerinde TBMM bombalanıyor, vekiller sığınağa giriyor, gariban halk sokaklarda olmamalı deyip halkı içeriye davet ediyor. İşte dış güçlerle alakalı Türkiye'de var mı yok mu bu tür şeyler kendini ifade ediyor. Sözlerimi şu şekilde tamamlamak istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü her daim her şartlarda saygıyla, özlemle, rahmetle anıyoruz. Şunu aziz milletimize, özellikle CHP'nin sağduyulu seçmenime hatırlatmak istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün bir partisi, kurduğu bir partidir ama Atatürk'ün partisi değildir. Çünkü sadece ve sadece kurucusunun Gazi Mustafa Kemal Atatürk olduğu bir parti olarak CHP tarihte yerini almıştır diyorum. İnşallah hepinizi daha güzel günlerde saygıyla selamlıyorum. Bir daha görüşemezsek 2022 yılının güzel, sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir şekilde geçmesini diliyorum. Sözün başında söylediğim gibi kabul etmeniz halinde değerli basın mensuplarımızı Balıkesir'imizin termal bölgelerinde ağırlamak istiyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.